Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte dünyanın en acı cipsini yiyorum.
Ben çıkmayacağım.
Tamam. Olsun.
Şöyle açayım.
Ver ben göstereyim abla, sen çıkarsın.
Ben de pilav yiyeceğim.
Kokusu bile çok kötü. Bir tane aldım şöyle.
Durun.
Ama bunu 10 abonede de yiyeceğim. Söyleyeyim.
Bunun daha acısını.
Aa. Aa. Kaç skor olduğunu da bilmiyorum artık.
Ye artık hadi. Tık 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 tık. <gasps> Onlara bak.
İyi yavrum, hadi görüşürüz.
Ay ben çıktım.
Öldüm arkadaşlar. Çok kötü.
Bir tane daha ye.
Daha yeni etki etmeye başlıyor.
Hadi şimdi bir tane challenge yapacağız. Batın, challenge yapacağız. Dur. Kamerayı ayarlayıp gelelim. Sen videoyu durdur.
Tamam. Evet geldim şimdi. Ablam bana söyledi. Ablam da burada. Kendisi pilav yiyor. 6 taneyi birden durmadan yiyeceğim. Evet doğru.
Yani şey yapamam. Birincisini ağzına alacaksın. Atacaksın, çiğneyeceksin. Ötekini atacaksın, çiğneyeceksin.
Tamam, hadi.
Ötekini atacaksın. <gasps> Batın, Batın, hayır. Hı, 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 hı. Bak. Hı, ne oldu? Hırslandın ama. Gözüküyordum. Ben de bir tane deneyeceğim.
Gözüktüm.
Yarısından bir şey ama.
Şunu.
6 tane birden nasıl yedin sen? Ah.
Ben düşüyorum.
Aa, su var mı?
Yok.
Yanıyorum. Ağzım yanıyor. İyi misin? İyi misin? Bakın.
Arkadaşlar bu kadar o konuşamam acı. Baba.